Merhaba arkadaşlar. Bugün size Flash'ta ActionScript 3.0'da herhangi bir nesneyi kodla nasıl hareket ettirebileceğimi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle 3.0'da boş bir sayfa açıyorum. Hareket ettirmek istediğim nesnemi çiziyorum öncelikle. Bu nesnemi kodda hareket ettirebilmem için öncelikle bir sembole dönüştürmem gerekiyor. O yüzden F8 tuşuna basarak sembole dönüştür kısmı penceresi açılıyor. Burada dikkat etmem gereken iki tane husus var. Bir kere türü ya film klibi ya da düğme olacak. Grafik olduğunda isim veremiyorum nesneme. O yüzden film klibini tercih ediyorum. Diğer husus ise şurada kayıt yazan yerde 9 tane nokta var. Bu noktalar nesnemin ağırlık merkezini, yani dönme noktasını belirtiyor. Yani ben nesnemi eğer döndürecek olursam neresinin etrafında dönsün? İşte sağ alt köşesinden mi, sol üst köşesinden mi, ortasından mı dönsün? Buna karar vermeniz gerekiyor. Ben ortasından dönmesi için ortadaki siyahta bırakıyorum. Daha sonra tamam dediğimizde özellikler penceremize örnek adı yazan bir yer geliyor. Buraya nesneme isim vermem gerekiyor. Bu isim değişken belirleme kurallarına uygun olmalı. Yani atıyorum arasında boşluk olmamalı. Özel karakterler içermemeli. Koddaki herhangi bir ismi içermemeli gibi kurallara uygun olmalı. Bir de Flash'taki kodlar arkadaşlar büyük küçük harfe duyarlı. Yani bir harfini büyük yazmışsanız kodda da aynı şekilde kullanmanız gerekiyor. Mesela eğer o şekilde kullanmazsanız hata veriyor, çalışmıyor. O yüzden ben bütün değişken isimlerimi küçük harfle vermeyi tercih ediyorum. Karışıklık olmaması adına. Daha sonra kod kısmına nasıl geçiyoruz? Kod yazacağımız kısma ya pencere menüsünden eylemler diyebilirsiniz ya da klavye kısa yol tuşu F9'la açabilirsiniz. Burada da dikkat etmeniz gereken bir husus var. Eğer nesne seçili ise kod kısmı pasif hale geliyor. Buraya yazı yazamıyorum. Dolayısıyla da sahne seçili olmalı. Şimdi kod kısmıma geliyorum. Bu nesnemi ben nasıl hareket ettirmek istiyorum? Kendi kendine mi hareket etsin? Fare olaylarına göre mi? İşte tıklama, çift tıklama, sürükleme olaylarına göre mi? Ya da klavyeden herhangi bir tuşa basınca mı hareket etsin? Bunu belirlemeniz gerekiyor öncelikle.
Ben tıkladığım zaman sağa doğru gitmesini istiyorum örnek olarak. Şimdi kodlarıma stage ile başlıyorum. Yani sahneye dokunduğum zaman hareket etmesini istiyorum. Kutunun üzerine de göstereceğim birazdan. Stage nokta add event listener, yani bir olay ekle. Listesinden bir olay seç anlamına geliyor. Ben ne demiştim? Mouse olayı seçecektim. Yani mouse'umun click olayı. Bakın burada mouse click var. Mouse click olayı. Bu tıklandığında bir fonksiyona yönlendirmem gerekiyor. Burada fonksiyona isim vermem lazım. Bu vereceğim isim nesnemle aynı ismi taşıyamaz. Ne olsun mesela? Git olsun. Adını git koydum. Fonksiyonumun adını git koyacağım daha doğrusu. Noktalı virgülle alt satıra geçiyorum. Şimdi fonksiyonumu yazıyorum arkadaşlar. Fonksiyon git. Bu ne olayıydı? Burada belirtmem gerekiyor. Mouse olayı olduğu için event nokta mouse event seçeneğini seçiyorum. Bir de bu fonksiyon dışarı bir değer döndürmeyecekse buraya void diye yazmam gerekiyor. Daha sonra ne demiştim? Tıkladığım zaman sağa gitmesini istiyordum. Yani nesnemin adı neydi? Kutu. Sağa sola x ekseninde, yukarı aşağıda y ekseninde hareket eder. Kutumun x ekseninde ki konumunun artmasını istiyorum. Dolayısıyla da kutu nokta x artı eşittir. Ne kadar gitmesini istiyorum? Mesela 10 piksel sağa kaymasını istiyorum. Şu anda komutum tamam. Çalıştırıyorum. Sahneme her tıkladığımda kutum 10 piksel sağa kayması gerekiyor. Şimdi bakalım. Bakın sahneme tıklıyorum. Kutumun üzerinden ziyade sahneye vermiştim. Bakın her tıkladığımda kutum sağa doğru hareket ediyor. Eğer ben bunu sahneye değil de kutunun üzerine tıklandığında hareket etmesini istiyorsam şu stage ile başlayan kısmı, yani sahne ile başlayan kısmı kutu diye değiştirirsem artık sadece kutunun üzerine tıkladığımda sağa doğru hareket edecek. Bakalım. Bakın sahneye tıkladığımda hareket yok ama kutunun üzerine tıkladığım zaman sağa doğru hareketi sağlamış oluyorum.
Bu kutumu yukarı göndermek isteseydim buraya kutu nokta y yazardım. Aşağı göndermek isteseydim kutu nokta y eksi eşittir demem gerekirdi. Bir de kutu nokta rotation sağ mı sola mı döndüreceğim? Saat yönünde dönmesini istiyorsam artı eşittir. Saat yönünün tersine dönmesini istiyorsam eksi. Mesela ben saat yönünün tersine dönmesini istiyorum. Eksi eşittir. Derece cinsinden kaç derece dönmesini istiyorsun? Mesela 30 derece dönmesini istiyorum. Yine kutunun tıklama olayında bakın bu olay. Çalıştırıyorum. Bakın kutum hem sağa doğru giderken hem de y ekseninde aşağıya doğru giderken hem de sola doğru 30 derece dönmüş oluyor arkadaşlar. İlk örneğimiz bu kadar. Başka örneklerde görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.